Bu haftaki okuma önerimiz Tutiname. Tutiname on dördüncü yüzyılda Farsça yazıya geçirilmiş anonim bir yapıttır. Doğu edebiyatının önemli yapıtlarından biri olarak kabul edilen Tutiname özellikle ahlaki ve öğretici yönüyle dikkat çeker. Tutiname'nin aslında Sanskritçe yazıldığını ileri süren görüşler de vardır. Kitaptaki hikayelerin bir kısmına Kelile ve Dimne ile Binbir Gece masallarında rastlamak mümkündür. Adı Farsça'da papağan kitabı anlamına gelir ki tuti de papağan demektir, Türkçe'de dudu da denir. Tutiname'yi Farsça yazıya geçirenin Ziyaettin Nakşebi adlı Hintli bir Farsça yazarı olduğu düşünülmektedir. Temel olarak eşi ticaret için evden ayrılan güzel bir kadını eşi gelene kadar dışarı çıkmaktan vazgeçirmek için her gece anlatılan ahlaki, öğretici ve ibret verici otuz hikayeden oluşur. İrili ufaklı bu hikayeler toplamda elli iki tanedir. Tutiname'nin amacı ve vermek istediği temel mesajlar ahlaki dersler vermek, kadın erkek ilişkileri, sadakat, aldatma, ihanet gibi konularda toplumsal normlar yansıtmak, eğlendirirken düşündürmek ve öğretmektir. Tutiname'nin en bilinen Türkçe çevirilerinden biri on beşinci yüzyılda yapılmıştır. Türk halk hikayeciliği ve meddah geleneği üzerinde de etkisi olmuştur. Tutiname'ye benzeyen eserleri de isterseniz söyleyelim. Bunların başında Binbir Gece Masalları geliyor. Ardından Kelile ve Dimne ve Baharistan'ı sayabiliriz. Feridun Attar'ın Mantıkut Tayr eseri de aynı kategoride değerlendirilebilir. Tutiname anlatım teknikleri, çerçeve hikaye yapısı, kadın erkek ilişkilerine yaklaşımı ve didaktik alegorik anlatım ile hem Türk hem de dünya edebiyatında birçok modern yazarı ve eseri dolaylı olarak etkilemiştir. Tutiname'nin temel yapısı bir ana hikaye içine yerleştirilmiş onlarca alt hikayeden oluşur. Bu yapı Binbir Gece masallarına benzediği gibi özellikle çok katmanlı anlatıları benimseyen Orhan Pamuk, İhsan Oktay Anar, Borges, Italo Calvino gibi modern, postmodern yazarların yapıtlarında bu etkiyi görmek mümkündür. Tutiname'de papağan bir anlatıcı ama aynı zamanda ahlakın sesi, aklın temsilcisi gibidir. Bu bir alegorik ve sembolik anlatım tekniğidir. Bunu bilmeyenler için Kafka'nın dönüşüm hikayesini ve George Orwell'ın hayvan çiftliğini anımsatırız. Gelelim Tutiname'yi okuma listemize alma nedenimize. Tutiname, Türk Edebiyatı'nda sadece bir hikaye kitabı değil, aynı zamanda anlatı tekniklerinin evrim sürecini, ahlaki eğitimin aktarımı ve sözlü kültürden yazılı kültüre geçişin izlerini taşıması, ayrıca Binbir Gece masallarının çok uzun olup okuyucuyu bir yerden sonra bıktırması karşısında hiç değilse geçmiş yüzyıllardaki Doğu anlatılarının biçemi, içeriği hakkında bir fikir oluşturacağı düşüncesiyle okuma listemizde yer aldı. Unutmadan Türkçe'ye en güzel çevirinin Behçet Necatigil tarafından yapıldığını da söyleyelim. Keyifli okumalar diliyorum.